Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz bir'in otuz Ocak tarihinde çıkaracak olduğu beyaz eşya ve mutfak gereçleri kataloğunu inceleyeceğiz. Lütfen videomuza başlamadan önce lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. İyi seyirler. Ferre mini fırın bin beş yüz doksan dokuz lira. Korkmaz demlikli çay makinesi iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Korkmaz Toskolik granit tost makinesi dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Brother ev tipi mekanik dikiş makinesi altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Philips beş bin serisi el blender seti bin yedi yüz doksan dokuz lira. Fakir Smoothie Blender bin iki yüz doksan dokuz lira. Philips yedi bin serisi erkek bakım seti bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Avox katlanabilir saç kurutma makinesi iki yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Vacuum Cleaner Lite şarjlı dikey süpürge beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tefal Duetto yedi parça tencere seti dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Korkmaz Turbo düdüklü tencere beş litre bin altı yüz doksan dokuz lira. Tefal Secure Trendy düdüklü tencere dört litre olan üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Tefal Titanium üç X Ultimate Induction tabanlı tava bin altı yüz doksan dokuz lira. Nehir Adriana yedi parça çatal kaşık bıçak takımı üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. S E G No Frost buzdolabı on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hoover on kilogram çamaşır kurutma makinesi bin dört yüz doksan dokuz lira. Hoover on kilogram çamaşır makinesi on beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Baymak Aqua Comfort Termosifon altmış beş litre olan yedi bin beş yüz doksan dokuz lira. Newton beyaz cam ankastre set yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Samsung otuz iki inç H D uydu alıcılı Smart L E D T V on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Samsung dört K Ultra H D uydu alıcılı Smart Q L E D T V otuz sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. iPhone on üç yüz yirmi sekiz gigabayt otuz üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Digiphone S altı yüz Plus Dual Cep Telefonu bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Redmi Note Pro on dört on sekiz bin iki yüz doksan dokuz lira. Samsung Type-C şarj adaptörü dört yüz doksan dokuz lira.
Lenovo Tab M on dört gigabaytlık RAM tablet dört bin dört yüz doksan dokuz lira. L G UltraGear monitör dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese cümleden iyi günler.